Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zoba oynayacağız.
Zoba. Zobo değil, Zoba. Ben mi yanlış duydum?
Zoo hayvanat bahçesi demek. Bağda koyunca Zoba. Neyse.
Arkadaşlar bu arada sizden iyi bir like istiyoruz.
Evet arkadaşlar, son zamanlarda kanalım hiç abone almıyor. Kanalım neredeyse iki ay, bakalım test edeyim dedim. Bir aydır video atmadım. Yani bir hafta gibi bir şey. Ve evet, biraz abone oldu. Evet, yeni bir videoda karşınızdayız ve yanımda kuzenim var.
Benim adım ne?
Üstüne yazıyor ama ikinci adı arkadaşlar kuzenimin. Normalde Şevval. Elif Şevval. Tamam hadi.
Valala. Neyse ar- arkadaşlar Zoba güzel bir oyun. Yani biz Brawl Stars'tan daha çok sevmiş, sevdik gibi ama Brawl Stars'ı da oynuyoruz.
Evet. İkisinden çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta fakir kaldım. Ve Edgar'ım var.
Aynen arkadaşlar.
O da bok gibi zaten.
Arkadaşlar kuzenimin yedi karakteri var. Benim neredeyse iki efsanemim var. iki kromatim var. Neyse hazır ver kuzen.
Ha tamam, pardon. Bir dakika e, arkadaşlar bir dakika ben hemen Nix alayım. Benim bu oyunda da iki <laughs> karakterim var.
Evet, benim üç karakterim var.
Arkadaşlar bu arada bu kalemin e, benim bildiğim kadarıyla efsanevi
Üstünde de şey yazıyor. Led, leather, leather yazıyor.
Larry adı. Le
Arkadaşlar oyunda başladığınızda bu kalemi vermiyor. Direkt Nix veriyor. Zümrüt kutuyu açınca e, içinden garanti efsanevi çıkıyor diye biliyoruz.
Aslında arkadaşlar Nix vermiyor. Siz seçiyorsunuz. Ya Nix tilki ya da goril ya da e, öküz gibi bir şey.
Ö öküz değil.
Aa, o, o, o öküzü görünce aklıma Esrarengiz Kasabadaki adamatörler geliyor.
<laughs> Arkadaşlar Esrarengiz Kasaba'da izleyin yani.
Çok benziyor.
Komik. İzle, izlemeyenleriniz varsa izlemelerini öneriyorum ki neredeyse herkes izlemiştir.
Aşağıda yorum istiyorum.
Neyse hadi lan başlayak oyuna ya. Sıkıldınız. İki dakikadır konuşuyoruz yemin ediyorum. Harbi diyorum iki dakika.
Sen anlamazsın.
Neyse.
Buna sohbet denir.
Arka, arkadaşlar e, şu altın biraderin yanına gidiyoruz.
Ay biraderin <laughs> yanına gidiyoruz diyorsun. Bir dakika arkadaşlar hemen. Benim tablet biraz yavaş çekiyor da.
Silah buldum.
Al o zaman. Neden bana söylüyorsun?
Tamam. Aldım. Arkadaşlar bu kalemin en sevdiğim özelliği diliyle tutup löps diye çekiyor. Şurada ne X var?
Ben orada işte takılıyor. Oha!
Aa, hayır kaç.
Kuzen hayır.
Kaç lan. Güzel. Güzel anam. Güzel neredesin? Şu şu karakter mi sıktı canını?
Aynen. Kuzen şey sıktı goril.
Aa, ölüyorum.
Kuzen biraz sessiz.
<laughs> Arkadaşlar biz bu oyunda hiç birinci olamıyoruz. Ve sadece ikinci olduğumuz var.
Aynen.
Üç, ama ikinciliği bayağı kavradık.
Aynen. Bir keresinde tek hesaplaşmadayken yani tek oynamıştım. Ben birinci olmuştum. Ve ilk oynayışımda.
Bir tane köpek balığı var böyle, kafasında dişleri var. Ağzı kadar. Ben çok istiyorum. Çok sevimli.
Ben timsah istiyorum. Arkadaşlar timsah suda çok hızlı yüzüyormuş. Ki
Ya sen neden bu kadar su istiyorsun? Neden bana söyle, ben Nix.
çünkü ço- çoğu zaman sudan yüzmek gerekiyor.
Hadi canım.
Öyle.
Yalan atma lan.
Altın birader bekle beni.
<laughs> Aldım biradere taktı ha şapşik.
Ya. Altın ok buldum.
Bul bul. Altın ok bul. Lan benim altın okum yok.
Şurada bomba var.
Gıcık mısın oğlum sen? Kanguru geliyor lan.
Burada altın ok var.
Bu arada e, kangurular mızrak alabiliyormuş. Ben daha yeni öğrendim.
Altın birader. Zeus'un mızrağı var lan bunda.
Aa, bomba buldum, alırım.
Arkadaşlar Zeus'un mızrağını almam gerekiyor.
Arkadaşlar bu oyunu oynamayanlara tavsiye ederim.
Altın mızrak. Aa, aa, kuzen, kuzen. Aa, canım, ölüyorum, ölüyorum.
Altın mızrak.
Zeus'un mızrağı. Arkadaşlar minak canım kaldı. Arkadaşlar şuraya gireceğim. Birkaç şey.
Lan neredesin Larry? Kuzen bir dakika geliyorum.
<laughs>
Biz bu arada kuzene taktık. Aa, ne haber?
Heh, buradayım.
Kuzen bekle lan. Aa, ne haber?
Kuzen bize.
Altın mızrak buldum bak.
Bakayım. Ok o. Neyse.
Ok ben mızrak diyeceğim. Bana ne? Bunu alabilirmişim. Bu daha iyi galiba. Oğlum sen bana patronluk taslayamazsın.
Gümüş silah vardır umarım.
Ne oldu lan? Bir şey oldu bir dakika.
Aa.
Oyun buga girdi buga. Bunu da alayım. E, teşekkür ederim abicim. Kuzen ben olsam oradan kaçardım. Lan takılıyor oyun, takılıyor. Ama aslında çok kaliteli bir oyun. Ben çok sevdim bu oyunu.
Ben de.
Arkadaşlar bir dakika.
Samuray.
Bu oyunda asla durmayacaksın. Ama ben duruyorum. Bana bakmayın siz. Bana hiç bakmayın.
Aa, Arkadaşlar bu oyun biraz şey gibi. Anam. Anam.
Çok savaş.
Hayır bağlantı. Kuzen öldüm. Kuzen kaç. Lan beni şu anda bot mu kontrol ediyor?
Aynen.
Öldüm lan ben şu an. Öldü, ölmedim mi? Yaşıyor mu?
Yaşıyorum.
Arkadaşlar şu anda bağlantı hatası var.
Muğla'dayız yani çok da internet çek.
Ya üf, çekmiyor. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar özür dilerim. Oda değiştiriyorum.
Tövbe bismillahlık bir şey yapmasam.
Tamam. Arkadaşlar üzgünüm. Çok üzgünüm. Bağlantı kopuyor. Hesaplar. Kuzen üçüncü.
Sen birinci oldun.
Wow, çok iyi.
Gel bak.
Arkadaşlar oyuna giriyoruz lan.
La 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 ilk birincilik.
Ayaz.
Abla videodayım.
Pardon.
Kuzen.
Hazır ver kuzen. Arkadaşlar üzgünüm.
Bak.
Hadi kuzen hadi. Arkadaşlar maça hemen başlıyoruz.
Hadi kuzen.
Anne buzluyor.
What?
Anne. Neredesin?
Evet arkadaşlar maça birazdan başlayacağız.
What the?
Umarım.
<laughs> Oğlum işim var lan. Ha. Ha menü. Menüye girmemişim. Ben de neden açılmıyor diyorum. Tövbe bismillah.
Hmm.
Nix, Nix, Nix. Ah. Ya bu Nix kız ya. Çünkü hep şey oluyordu. Ben fakirim bu oyunda. Ni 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 ni.
Altın shotgun. Kuzen shotgun shotgun. Altın. Oo.
Altın şapka. Eyvallah kuzen.
Altın ok bulduk. Altın diyorum. Gümüş. Ama yine de bayağı iyi. Kuzen ben korumaların yanına gidiyorum.
Kuzen orada ölürsen benden değil.
Ha, bir tane koruma buldum. Hem de canım çok az. Sağ ol bakalım kardeş.
Neredesin sen ya?
Kuzen.
Şu an ateş çemberi yok. Ben haritaya bakıyorum. Çi.
Kuzen. Mağarada alacaklarını aldın değil mi?
Hangisi Larry'sin ya? Hangilerisin? İçgüdülerime güveniyorum ama hangileri olduğunu da... Aa bu Larry'mişsin. İçgüdüm doğru söylüyor.
Aynen.
Ana kalkan şeyini aldım.
Şuradan bomba alayım.
Şimdi kaç. Ya öldüm. Güzel.
Ya ben de öldüm.
Tek çaremiz diğerleri. Beyaz bayrak.
Diğerleri. Lan psikopat mısın lan diğerleri?
O arkadaşlar diğerleri izliyoruz şu anda. Ben oynamıyorum.
Neden izliyorsun?
Kuzen sessiz.
Neden?
Sessiz.
Ben ekmek poşetiyle oynuyorum. Açau!
Neyse arkadaşlar.
Ekmek poşeti. Lan ekmek yere düştü.
Neyse arkadaşlar. Bu maçtan sonra videoyu bitiriyoruz.
Like like. Like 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 like. Ne aldın lan? Arka, e, ben Larry olayım, sen Nix ol. Bu sefer öyle yapalım.
Tamam.
Tamam bir dakika, iptal. Hemen kara... Kuzen Nix olsana. Geç.
Bir saniye.
Ee, e, bu sefer arkadaşlar bu oyunda aynı karakterle oynayabiliyoruz.
Aynen. Brawl Stars gibi değil.
Yani Brawl Stars'tan biraz farklı. Kar- e, silahları kendin alıyorsun.
Arkadaşlar yedi seviye Nix'im var.
Benim de ilk seviye.
Bir saniye.
Larry, Larry.
Öğelerimi değiştireceğim.
Otizmli galiba ya. Tamam, kabulleniyorum. Larry otizmli. La la la. La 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 la. La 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 la. Lan hazır vermemiş.
Bir saniye.
Lan sen hazır değil.
Oha üç öğe seçtim lan.
Arkadaşlar bu oyunda tam beş kişiyle oynayabiliyorsunuz.
En fazla bildiğimiz kadarıyla. Yani beşten fazlası yok diye biliyorum ben.
beşten fazlası yok bu oyunda.
Ya altın kaplan yanında doğ kaplanın yanında doğacağım. Heh. Başka bir olmuş.
Arkadaşlar e, e, ben sonra e, bu maçtan sonra size nasıl e, kazan şey yapacağım, katılacağınızı gösteririm. Gösteririz. Sonra zaten video burada bitecek. Na na na.
Kuzen.
Aşağı bomba. Dor. Lan öleceğim, öleceğim gerizekalılar.
Niye ilerilere Nix'ler ölüyor şimdi anladım.
Player çabuk beni iyileştir. Çabuk beni iyileştir player.
Ben kuzen geliyorum. Ha!
Beni ate alev öldürmüş.
Arkadaş. Kuzen geliyorum, neredesin?
Öldü.
Ha. Öldün mü?
Seni izliyorum şu an. Aa, oha bayağı iyi.
Ha!
Lan barikatı alsana.
Alamadım lan. Tabii. Gel.
O zaman koş.
Tamam.
Bomba mı var lan? Yok. Aa, al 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 al. Tamam süpersin.
Arkadaşlar neyse bu videoda bu kadardı. Eğer on beş like gelirse devamını çekeriz. on beş fazla oldu.
Daha saçmasını.
on. Evet. Ve bu videoluk da bu kadardı.
Akmak boş hadi.
Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.